Kombin kombin dediniz. Biz de stil danışmanı arkadaşım Özge Merve ile sizin için şıklık garantili kombinler hazırladık. Aslında o hazırladı, ben de soruları <laughs> hazırladım. Özge hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gerçekten bence doğru parçaları bulmak kadar onları doğru başka parçalarla birleştirmek de bir maharet istiyor. Senin burada vereceğin tavsiyeler hepimiz için hayat kurtarıcı olacak.
Hı hı.
Şıklık garantili ilk kombinin nedir?
Şıklık garantili ilk kombin tabii ki de yine bir siyah ceketle yapabileceğimiz bir kombin olabilir.
Hı hı.
Bunun içine şu bluzu göstereyim.
Hı hı.
Şöyle bir bluz ve altına bir jean giyildiği takdirde
Hı hı. Hı hı. Mesela ben şuradaki siyahı alayım mı?
olur.
Uyar mı?
Siyah olur, evet. Şöyle bir jeanle çok şık bir kombin olacaktır.
Hı hı. Kombin yapılabilir.
Evet, bunu kesinlikle, kesinlikle.
Çok cool bir kombin aynı zamanda da.
Bunu işe falan gidiyorsak, ofisteysek bunu alabiliriz.
Hı hı.
Akşam bir yere gidiyorsak bunu çıkarabiliriz.
Ceketi çıkartıp sadece bluzla devam edebilirsiniz.
Kesinlikle. Bu çok kurtarıcı bir parça, yani kombin olur aynı zamanda.
Evet. Bu tür bluzları ben hep söylüyorum. Bulduğunuzda alın. İhtiyaç varsa kesinlikle tadilatını yaptırın bedeninize göre.
Kesinlikle.
İşte askısı olur, ne bileyim fazlalığı olur. Onları yaptırın ve bir ömür <laughs> kullanın.
Kullanın. Gerçekten hiçbir zaman modası geçmeyecektir. Yani bunun desenleri, çeşitleri var tabii, kumaş farklı farklı kumaşlar, desenler.
Geçmeyecek, evet.
Bunlar her zaman evet dolapta.
Evet. Ama bir ceket içine giydiniz mi her zaman sizi cool gösterecek şeylerin başında bu tür ipek bluzlar geliyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yalnız şu çok janjanlıymış.
Evet. Oh.
<laughs> Geldiğinden beri buna bakıyorum.
<laughs> Bu daha <laughs> evet, bu da mesela çok gerçekten şık bir parça.
<laughs>
Tabii bunu her yerde kullanamayız.
Hı hı. Kullanamaz.
Çok şık bir yere giderken kullanabiliriz ama biraz daha böyle burayı snove etmek istersek şöyle bir jeanle ben çok severim mesela.
Evet.
Bunu çok severim bu görüntüyü. Yani alt jean, üst daha hareketli, daha pırıltılı bluzlar.
Hı hı.
Bu da gerçekten çok cool ve çok şık oluyor.
Hı hı.
Yani
Peki bunun altına ayakkabı ne olacak?
siyah bir stiletto olabilir kurtarıcı.
Yeterli. Hı hı.
Evet. Yani çok fazla hani şeye kaçmadan, farklılığa kaçmadan siyah bir stiletto veya tek bant da çok güzel durur.
Hı hı.
Yine şöyle bir tek bant.
Hı hı. Siyah, antrasit hepsi olur değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
Evet.
Bu çok Kolay ve şık bir görüntü. Yani hani bunun altına ne giyeceğim diye hiç düşünmeye gerek yok.
Evet.
Etek çok fazla kaçacaktır çünkü bununla.
Evet. Ya bu nasıl bir etekle zaten kombinleyebilirsin ki yani?
Evet. <laughs> Evet.
Her türlü çok fazla duracak.
Kesinlikle.
Kesinlikle dediğin gibi.
Ben bir tarafta sakinleşmeyi seviyorum. Mesela evet, yani üst çok hareketliyse altı biraz daha sakin tutmak daha cool bir görüntü verir.
Değil mi? Sakin tutmakta. Evet, evet. Ben bunu ayakkabı için de düşünüyorum biliyor musun?
Hı hı.
Yani üstünde çok patlayan bir şey varsa ya lütfen ayakkabı sakin olsun.
Evet. Kesinlikle.
Orada o, burada bu beni de mesela çok yoruyor. Bir sakin diyesim <laughs> geliyor ya.
<laughs> Evet, mesela evet ayakkabı demişken mesela şöyle dümdüz siyah bir elbise giyiyorsak altına bir ayakkabıyı patlatabiliriz.
Hı hı. Patlat tabii.
Taşlı olabilir, desenli olabilir, renkli olabilir.
Renkli olabilir.
Bu çok şık bir görüntü olur o şekilde yaparsak.
Evet. Peki böyle bir elbiseyi başka neyle kombinlemeyi önerirsin? Yani neyle cool durur?
Buna mesela bu straplez bir elbise.
Hı hı.
Sadece bir kolyeyle patlatabiliriz. Boynu saran bir kolye olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Veya sadece bir büyük bir küpe kullanabiliriz.
Büyük bir küpe değil mi? Evet, evet.
Evet. Yani şöyle elimizde olanlardan şöyle göstereyim.
Hı hı.
Şöyle sallantılı, büyük.
Biraz sallantılı değil mi?
Yani belki tarz olarak bu çok yakın değil ama böyle büyük, biraz daha kendini gösteren küpeler olabilir.
Hı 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 hı. Evet, harika.
Omuzlara ceket alabiliriz. Ben onu da çok severim mesela.
Hı hı.
Bir yere giderken hani giymeden omuzlara atılan ceketi de çok, evet, çok şık bulurum onu da.
Hı hı. Sadece üzerine, evet. Evet.
Öyle bir şey yapılabilir.
Evet.
Ya da bir ayakkabıyla patlatabiliriz.
Patlatmak. Desen konusunda kafa karışıklığı olabiliyor. Mesela ben de desen konusunda çok rahat olan biri değilim.
Evet.
Bayılıyorum. Sen de göreyim mesela. Aa ne güzel olmuş diyorum ama kendime çok yakıştıramıyorum deseni.
Hı hı.
Şimdi şurada bana yakın olduğu için evet en sevdiğim, görmeyi en sevdiğim ama en az <laughs> giyebildiğim şeylerin başında geliyor.
Çiçekli bir elbise var. Hı hı.
Böyle yazlık bir elbise, bol desenli, bol renkli.
Evet. Evet.
Neyle kombinlemeyi önerirsin?
Bunu da yine bir beyaz bir ceketle kombinleyebiliriz.
Akşam örneğin bir yere giderken.
Evet.
Hı hı.
Evet, bunu yaz günü al giydik ama akşam çıkarken üzerine bir beyaz ceket.
Hı hı.
Bunlar hemen hemen aslında giydiğinde aynı boylar oluyor ve o da çok şık bir görüntü katıyor aslında buna.
Hı hı. Evet. Çok cool duruyor o zaman.
Evet, kesinlikle. Aslında sade giymektense böyle bir ceketle çok daha güzel bir görüntü elde edebiliyoruz.
Değil mi? Biraz tek mesela ben tek parça elbise giymeyi çok seviyorum.
Hı hı. Hı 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 hı.
Fakat her zaman ve her yerde olmuyor.
Evet.
O bir eksik kalıyor. Yani o görüntü bir tamamlanmak istiyor.
Tamamlanmıyor.
Yani burada çantadan, ayakkabıdan bahsetmiyorum.
Kesinlikle öyle.
Bir şey üstüne istiyor.
Evet.
O zamanlarda böyle evet daha dökümlü, belki omza atılabilecek tarzda bir ceket iyi bir alternatif, değil mi?
Kesinlikle istiyor. Evet. Kesinlikle daha tamamlayıcı oluyor. Yani üçlü kombinler aslında her zaman daha şık bir görüntü yakalayabiliyorsunuz üçlülerde.
Evet, evet.
Yani tek bir evet elbiseyi giyiyorsunuz.
Bu da güzel bir görüntü ama üstüne tamamlayıcı bir parça aldığınız zaman çok daha güzel bir kombin oluyor.
Aa, evet. Evet, evet. Biraz daha özenilmiş, biraz daha üzerine düşünülmüş duruyor.
Düşünülmüş oluyor.
Peki desen demişken Özge, şurada da desenli bir etek görüyorum.
Etek var.
Evet, çok şık.
Evet, bu da çok güzel bir desen. Yaz için tam.
Evet.
Bunu da mesela beyaz dümdüz bir atletle giy çık.
Yani bunu mesela sen turuncu, ne bileyim işte, gerçi yeşil ve maviyle kombinlediğinde de kötü durmayabilir ama daha sakin olması açısından değil mi?
Evet, bu sadece daha kolay. Evet.
Ve daha sık kullanabilme, daha çok giyebilme, daha fazla kullanabilme açısından
Kesinlikle. Evet. Fazla. Kesinlikle. Yani bu beyaz atletler de yine herkesin dolabında vardır diye düşünüyorum.
bulunması lazım. Evet, evet,
O yüzden de hani bu eteği alırken ay üstüne bu rengi tutturacağım, işte o rengi nereden bulacağım derdine çok düşmeden dümdüz beyaz bir atletle kombinleyebilirsiniz.
evet,
Altına bir sandalet, parmak arası terlik.
evet, evet, evet,
Terlikler de çok güzel durur bununla.
evet.
Böyle hem şık hem çok rahat bir şekilde yazı geçirebiliriz böyle bir kombinle.
Özellikle bedenin bir kısmı daha iri ise orayı sakin tutmak gerektiğini konuşmuştuk.
Evet.
Mesela bu üst bedeni biraz daha iri olanlar için aslında çok iyi bir seçenek değil mi?
Hı hı.
Yani üstünü sakin tutacağı bir bluz seçecek, bir atlet seçecek.
Evet. Kesinlikle.
Altta da dilediği gibi giymek istediği her deseni kullanabilir aslında.
Rahat rahat giyebilecek.
Her rengi kullanabilir.
Kesinlikle evet. Üstü kesinlikle daha sakin tutmak, altı da hareketli, desenli bir etekle tamamlamak vücut tipine gider.
Evet. Çok güzel.
Yine ceketle aslında bir kombin göstereyim size.
Evet, cool olma cool görünme garantili bir başka kombin.
Evet. <laughs> Bu mesela yine yazın kısa bir etekle de çok şık durur.
Ben tutayım bunu. Aa, çok şık, evet. Evet.
Bu da gayet güzel bir görüntü olur. İçine yine bir askılı atlet olabilir.
Hı hı.
Düz renk olması lazım tabii. Artık çok fazla burada şeye gitmemek lazım.
Evet. Evet, evet, evet.
Düz bir renkle.
İşte bu da demin konuştuğumuz gibi özellikle üstü biraz iri ise ama desen seviyorsa altta istediği deseni giyebilir.
Evet, seviyorsa.
Üstünü sakin tutarak hem çok şık durur hem yazın o cıvıl cıvıllığından uzak kalmamış olur değil mi?
Hı hı. Kesinlikle. <laughs> Evet. Bunu yine bir sneaker ayakkabıyla da mesela gün içinde kullanılabilir.
<laughs> Kullanılabilir. Doğru söylüyorsun.
Topukluyla da şık bir yere gayet güzel uyum sağlar.
Harika.
Şöyle ikili takımlar aslında renk açısından da, yani bu sene çok moda.
Evet, çok güzel.
Yani böyle alt üst ikili takımlar hem spor hem giy çık ve altına ne giyeceğim üstüne ne giyeceğim derdi olmadan.
Evet. Evet, kurtarıcı. Giyeceğim derdi de yok. Aynen öyle.
Evet, bunun pantolon Üstleri var.
Evet.
Yani böyle ikili çok fazla zaten görebilirsiniz bu sene.
Hı hı. Evet.
Bunlar da çok kurtarıcı.
Böyle takım demişken ben bir tane örnek getirdim. Çünkü bana da en sık sorulan soru özellikle ceket pantolon takımlar oluyor.
Hı hı. Evet.
Özellikle ben de Instagram'da paylaştığım zaman bu tür tercihlerimi en sık sorulan bana bir elbise oluyor.
Hı hı.
İki, ceket pantolon takımlar oluyor. Demin dedim yani şöyle bir bluz bulduğunuzda alın diye. Mesela ben bunu Network'ten almıştım bu takımı.
Evet.
Çok tatlı bir mavi bana sorarsan.
Çok güzel.
Çok sevdiğim bir mavi ve evet, ben de seviyorum.
Bu renk sana çok yakışıyor zaten.
Bir kırmızıyı, bir bu rengi, bu böyle biraz daha gök mavi gibi.
Hı hı.
Ya böyle ipekli bir bluz, aynı tonda bir pantolon, aynı tonda bir ceket en büyük kurtarıcı.
Evet. Çok güzel.
<laughs>
Kesinlikle ve çok güzel bir görüntü. Yani hepsi aynı renk.
Evet, evet.
Gerçekten benim en sevdiğim görüntülerden.
Evet, hiç gözü yormuyor.
Evet.
Altına da bir tane nude stilettoyla.
Nude. Kesinlikle.
Yani 20 yıl eğer değil mi elbise, takıma bir şey olmazsa, fiziğin değişmezse rahatlıkla giyilebilir.
Giyilebilir bu. Kesinlikle.
Hani ben de naçizane bir öneride bulunmak istedim bana sorulanlar arasında olduğu için.
Evet.
Peki bu kombin demişken ben sana şöyle sende de çok olduğunu bildiğim, benim de çok sevdiğim şöyle gömlekleri sormak istiyorum.
Hı hı.
Crop olur olmaz o önemli değil.
Hı hı.
Siyah, beyaz bunları böyle cool görünmek isteyenler nelerle kombinlesin?
Evet.
Yani bunlar çok casual gömlekler aslında ve her markada bulunabilen gömlekler.
Evet. Her Hı hı. Bunlar evet her şeyle, yani siyah ve beyaz gömlek her şeyle çok rahat kombinlenebilir.
Hı hı.
Cool görüntü deyince en sevdiğim parça aslında güneş gözlüğü.
Öyle mi?
Evet. Yani güneş gözlüğü ve hatta şapkalar cool görüntünün en önemli aksesuarları bence.
Olmazsa olmazı mı diyorsun?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani ben çok seviyorum.
O zaman hemen tak.
<laughs>
Hemen tak, hemen bize göster.
Aksesuarda şapka ve gözlük benim için.
Ben kış şapkalarını çok seviyorum ama yaz şapkalarında bir türlü şey yapamadım.
Isınamadın mı?
Ya, bilemiyorum, tam ısınamadım galiba ama bak ne kadar güzel işte.
<laughs> Evet. Çok güzel bir görüntü.
Evet.
Altına da bir jean yine. Her şeyle de kombinleyebiliyoruz gerçekten.
Evet. Gözlük peki mesela böyle bir şapkaya nasıl bir gözlük seçersin?
Bunu daha sakin, yani daha sade, kemik düz bir gözlükle kombinleyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü zaten şapka yeterince hareket katıyor.
Hı hı.
Hani ekstra artık taşa veya işte metale şeye gerek yok gözlükte.
Evet. Hı hı. Hı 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 hı. Ya da desene değil mi?
Şöyle desene gerek yok, evet.
Hı hı.
Şöyle dümdüz kemik bir gözlükle kombinleyebiliriz.
Çok cool gerçekten.
<laughs> Evet, sadece gözlük ve şapkayla gerçekten cool bir görüntü elde edebiliriz aslında.
Harika. <laughs> Evet, evet, evet,
Üstümüz tamamen sade olabilir veya bir kot şort olabilir.
evet,
Üstüne bir basic tişört, şapka, gözlük.
evet. Evet. Kot şort var burada galiba değil mi? Jean short demin bir tane gördüm şu altlarda.
Evet. Evet, şurada bir tane gösterebilirim.
Nasıl önerirsin böyle bir jean şortu? Bu bayağı hareketli.
Evet, bu hareketli olduğu için bunun üstüne düz yine basic tişörtlerle veya bir askılı bir atletle yine kombinleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Harika.
Bunu yine akşam çıkıyorsak üst omuzlarımıza bir ceket atabiliriz.
Ceket olabilir, değil mi?
Evet.
Evet.
Şapkalar yaz ve kış için gerçekten güzel bir görüntü bence.
Bence de. Benim çok sevdiğim, yani özellikle kışın olmazsa olmazım bere ve şapka çok seviyorum.
Evet.
Fular aynı şekilde çok seviyorum.
Evet.
Yaz şapkalarıyla niyeyse henüz o kadar bir bağ kuramadım ama fular da çok seviyorum.
Fular. Fular da ben de çok severim. Hem boyunda kullanabiliriz.
Evet. Evet.
Yine şey bir görüntü istersek, böyle farklı cool bir görüntü istersek bileklerde kullanabiliriz.
Evet. Evet.
Bandana olarak kullanabiliriz. Bunu da aslında çeşitli versiyonlarla kullanabiliriz.
Hı hı. Kullan. Ya bir de bembeyaz bir gömleğe şunu koyduğun anda bambaşka bir görüntü kazanıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ben mesela çanta kenarlarına da takarım bazen. O da çok güzel oluyor.
Evet, evet. O çok şık duruyor. Gerçekten o güzel bir trend oldu. Peki mesela burada benim çok sevdiğim, özellikle kışın pileli bir etek görüyorum.
Hı hı.
Bu da çok şıkmış. Bu da Özge'nin dolabından.
Evet.
Bunu nasıl bir şeyle kombinlersin?
Bunu ben şey mesela dümdüz siyah bir atletle veya biraz daha kısa bir crop siyah bir bluzla.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani üstünde çok harekete gerek yok artık. Çünkü etek çok hareketli.
Değil mi?
Hem desenli hem düğmeli hem bir yırtmacı var.
Evet. Evet. Ayakkabı da peki?
Ayakkabı tek bantla çok güzel duruyor.
Hı hı. Hı hı.
Veya stiletto da olur ama ben tek bant biraz daha bunu da seviyorum aslında.
Hı hı.
Daha güzel bir, evet, ayak görünsün.
Evet, değil mi? Birazcık ayak dekoltesi olduğu zaman daha şık duruyor.
Kesinlikle.
Peki bence deri etek de, ah kulluğun, deri etek, deri pantolon olmazsa olmaz ama bu çok şıkmış hakikaten.
Deri. Evet. Ah evet. <laughs> Bu. Bu çok güzel bir deri etek. Derinin de hiçbir zaman modası geçmiyor ve gerçekten cool görünen parçalar arasında bu da.
Modası geçmiyor, evet.
Hep aslında cool cool diyoruz. Cool yani aslında şöyle açıklayalım onu da, çabasız şıklık.
Evet.
Yani çaba göstermeden, çok abartıdan uzak, evet, fazla zorlamadan şık olmak istiyorsak böyle parçalarda bunları tercih edebiliriz.
Fazla zorlamadan, değil mi? Bunu neyle kombinlersin?
Ben mesela bunu terliklerle çok seviyorum.
Hı hı.
Biraz topuklu bir terlik de olabilir.
Hı hı.
Biraz daha düz bir terlik de olabilir. Çünkü deri başlı başına şık bir parça zaten.
Hı hı. Hı hı.
Altta artık üzerine de yine düz bir şey bu.
Üzerine. Hı hı.
Yani yine düz atletler, basicler.
Hı hı. Hı hı. Gömlekli olur mu mesela?
Gömlekle olur aslında. Evet, yine beyaz düz bir gömlekle olabilir.
Hı hı. Hı hı. Mesela benim şu demin gösterdiğim gibi crop bir gömlekle olur mu?
Ah, olabilir kesinlikle. Çok şık olur. Çok şık bir görüntü olur.
Çünkü bunun üzerine uzun gömlek olmaz, değil mi?
Asla olmaz, evet.
Evet.
Bu uzun bir etek olduğu için zaten üstünü biraz daha kısa tutmak daha şık olacaktır.
Kısa tutmak lazım. Hem simsiyah, altına da dediğin gibi bir parmak arası terlik veya ince bantlı, çok topuklu olmayan bir ayakkabıyla çok şık duracaktır.
Evet. Olmuyor. Evet.
Ben deri pantolon çok seviyorum.
Hmm.
Bir müddettir gerçek deri giymemeye çalıştığımı belirtmek isterim.
Evet.
Vegan değilim ama <laughs> Büyük saygı duyuyorum bunu bir yaşam biçimi haline getirenlere.
Evet.
Gerçek deri artık giymemeye çalışıyorum.
Hı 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 hı.
Çok güzel deri görünümlüler var.
Evet.
Yani artık bunu başarıyor dünya giyim endüstrisi.
Evet. Bu arada sonbaharın aslında kullanılan parçaları arasında vegan deriler kesinlikle.
Öyle mi? Aa, harika, harika.
Evet, bu sezon çok göreceğiz vegan derileri. Çok da güzel oldu.
Şimdi sonbahar geliyor. Deri pantolonları sık sık göreceğimizi tahmin ediyorum. Ben de çok severim.
Evet.
Deri pantolonları neyle kombinlememizi önerirsin?
Deri pantolonları, bu basic tişörtler, atletler falan bunlarla güzel bir kombin olabilir ama aynı zamanda sweatshirtlerle de çok şık durabilir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Evet.
Biraz oversize olanlarla değil mi?
Evet. Altta bir hareket var. Üstünü biraz daha spor tutabiliriz. O da çok güzel bir görüntü olabilir.
Deri pantolonu deri ceketle kimse önermez. Ben senin de <laughs> önermeyeceğini düşünüyorum değil mi?
Evet. <laughs> Evet, o çok göz yoran, çok fazla bir görüntü olur.
Fazla oluyor. Evet. Çünkü şöyle deri ceketler asla modası geçmeyen parçalar.
Evet.
Ben de çok severim. Her tür deri ceketi çok severim ama hani bunun altına bir de şu eteği giyip yani iki güzelim parçaya da yazık etmiş oluruz değil mi?
Evet, bu olmaz.
İkisi de çok cool.
Evet. Evet, bu olmazlar arasında.
Ama bunun altına bu yani biraz fazla olur hakikaten.
<laughs>
O yüzden bunları da biraz daha sakin bir şeylerle kombinlemekte fayda var.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim Özge.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Çok güzel oldu. Yani bu söylediklerin bence herkesin çok rahat bulabileceği ve çok kolay hatırlayabileceği <laughs> tavsiyeler oldu.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim Özgeciğim.
Ben teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.
Çok keyifli oldu. Çok oldu.
<laughs>
Yani birden fazla tüyo vermiş olduk böylece size. Ama en temel herhalde tavsiye şu. Bir taraf patladı mı diğer tarafı sakin tutmak değil mi?
Sakin tutmak.
Bir başka günde böyle biraz aksesuar, çanta falan konuşalım.
Evet.
Olur mu?
Olur tabii ki.
Onlar da gerçekten çok önemli.
Tamam, yapalım onu da.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Harikasın. Özge Merve 1 Instagram hesabı.
Evet.
Takip edin, gerçekten orada da çok güzel tavsiyelerde bulunuyor. Kendi giydiklerini de paylaşıyor. Benim gibi çalıştığı isimlerle neleri tercih ettiğini de paylaşıyor. Beni övmek ister misin? <laughs>
Tabii ki de. <laughs> Ama gerçekten çok rahat çalışıyoruz. Çünkü giydiğin her şeyi çok güzel taşıyorsun.
Harikasın. Çok teşekkür ederim. O senin zevkin.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsın. Çok teşekkür ederim.